Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, kuşlarımızı gösteriyoruz. Bir de arkadaşlar hemen söyleyelim, bu perşembe günü, yani bugün arkadaşlar çekilişimiz var biliyorsunuz ki. Bugünkü çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar kanalımıza abone oluyorlar ve benim aşağıda verdiğim Instagram linkinde kendi şahsi hesabım arkadaşlar o benim. E, oradaki linkten bana e, beni takip ediyorlar arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Kanalıma abone oluyorsunuz ve Instagram'dan beni takip ediyorsunuz. Önümüzde daha çok çekiliş var. Bakın kuşlarımız yine artıyor. Sürekli çekiliş yapacağız inşallah. Şimdiki çekilişte vereceğim kuş arkadaşlar. Bu önümde gördüğünüz tatlı hünkârı veriyoruz. Güzel kuş inşallah e, hak edene çıkar. Tekrardan söyleyeyim, inşallah hak edene çıkar. Ve e, kazanan arkadaşların ricam, yani bu hünkârıyı başka bir kuşla vurmasın. Gitsin yine hünkârı bir kuş alsın bunu eş olarak. Onunla eşe vurursa güzel hünkârı yavruları olur. Çünkü gidip başka bir kuşla eş, eşlerse bunu, yani bozuk ırklar çıkar piyasaya. O yüzden yapmayın diyorum. Ve çünkü bir de şöyle bir şey, bu hünkârlar zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere yani çok fazla melezlenerek gelen bir ırk. Yani e, zamanında çok fazla melezlenmişler. Yani şu an tamamen orijinaller fakat e, zamanında çok fazla melezlendikleri için hani başka bir ırkla girdiklerinde e, çıkan yavrular dirençsiz ve dirayetsiz oluyor. Yani e, güçsüz ve çelimsiz oluyor arkadaşlar yavrular ve çabucak hasta olup ölüyorlar. Bu bilgiyi de vereyim, hani yavru alamıyoruz demeyin. Gidin tekrardan aynı hünkâr ile vurun bunu. O zaman çok güzel yavrular alacaksınız ve çok da güzel uçurursunuz. Hiç de bir sıkıntı olmaz diyelim ve lafı fazla uzatmadan kendi kümesime geçeyim. Bakalım kendi kümesimde ne var ne yok. Şöyle bir bakalım durumlara. Evet evet. Kendi kümesimiz bu alemde güzel bir şekilde. Sağlık, sağlıklılar. Hiçbir sağlık sorunu olmadan büyüyüp, büyüyüp gidiyorlar inşallah. Bakın hemen zaten posta çıkmak için <laughs> önüme kadar geldi. Postayı görüyorsunuz. Posta nasıl zıpkın gibi ya. Vallahi var böyle uçsa direkt basıp gidecek gibi duruyor. Hani şöyle bir adam akıllı uçacak gibi bir tipi var. Dimdik duruyor. Şöyle şu taraftan da gösterelim kümesin genel görüntüsünü. Şu kuşlar bu şekil. Yavrulara gelecek olursak bakın şimdi size bir tane olay göstereceğim. Ee, çok sık rastlanan bir olay değil ama rastlanıyor biliyorum. Yani yaşanıyor yani, sizler de yaşıyorsunuz. Eminim bunu buna. Şöyle bir bakın şimdi. Şu yavruyu elimize alalım arkadaşlar. Bakın, bakın şimdi. Yavruyu görüyorsunuz. Yavruda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama var. Şöyle bir sıkıntı var. Bakın şu gördüğünüz kanatları görüyorsunuz değil mi? Dikine. Dikine çık- çıkıyor yani kanatlar.
Yani bu gördüğünüz kanat böyle başlarda çıkarken ve kanatları çok uzun şu an bunun. Hani bu e, şey, şeyine bakarsak, durumuna bakarsak kanatları epey uzun. E, o yüzden biraz hani böyle şey olmuş, orantısız olmuş. Ama hiç dert değil. Yani bunu hiç dert etmeyin asla. Arkadaşlar bu sorun yok yani. Yani bu kuşta bir sıkıntı yok. Yani siz, sizin de başınıza gelirse hiç endişelenmenize gerek yok. Bu daha sonra düzeliyor. Yani bu büyüdükçe düzelecek. Yani şu filizler patladıktan sonra düzeliyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamamen şu şey, şeyden kaynaklanıyor. Bakın şu e, kuşun görüyorsunuz. Çıkan kanadının ucunda böyle şeyler var. E, ne, nasıl deriz? Zar var. Kalın bir zar tabakası var. O zar sıyrıldıktan sonra kuşların tüyleri meydana çıkıyor biliyorsunuz ki. O zarları sıyırdıktan sonra kuş normale dönüyor. Merak etmeyin. Hani sadece zamana ihtiyacı var. Ne, ne kadar da sağlıklı bakın. Epey de sağlıklı. Hatta beni bile ısırıyor. O yüzden yerine koyalım. Şöyle hop. Hoppa. Evet, bir de kötü haber. Şöyle. E, havalar bayağı soğuk gitti Bursa'da bir, bir, bir süre boyunca. Yani soğukluktan değildir tahminimce. Çünkü kışın bile yavru aldığım hayvanlar vardı benim. E, bir tane yavru ölmüş. O yavru da bu mavilerin yavrusuna bakılmayan yavruyu ben bunun altına sürmüştüm hatırlarsanız ki. Orada ba- bayağı da büyütmüştü yavruyu ama o yavruyu kaybetmişiz. Yani açlıktan ölmedi hayvan. Muhtemelen ya yani yuvada hani fazla olduğu için yavruya üzerine bastılar. Yani ya da e, dediğim gibi ya da soğuktan ölmüştür. Açlıktan ölmemiştir. Çünkü kursak tamamen doluydu. Hep de besliyorlardı hayvanı. Ve o daha büyüktü benim şu yavrulardan. Daha büyüktü ama ölmüş yani bilmiyorum. Acaba hastalık falan mı vardı diye baktım ama yok yani. Muhtemelen ya hani anne üzerine yatamadı, soğuktan öldü ya da bilmiyorum. Yani üstüne mi bastılar, bir şey mi oldu? Yani açlıktan ölmediğine eminim. Yapacak bir şey yok, ne yapalım, sağlık olsun. Ee, bu şekil durumlar. Ben bunların önlerinden çıkayım. Eğer dışarı çıkanlar olursa onları uçuracağım ya. Bugün bugün hava güzel. Bugün hava güzel. Bu biraz uçur, evet çıktılar zaten hemen. Kuşları uçuracağım biraz. Bu benim yavrum. Mavi kanadın yavrusu. Evet, kuşlar çıkıyorlar. Çıksınlar ya bunlar. Çıksınlar da uçuralım şunları. Çıksın hepsi. Güzelce uçuralım. İstanbullar da yumurtaya yatmaya başladıkları için İstanbulları da çok uçuramıyoruz. İstanbullar yumurtaya yatıyorlar. Yakında da yavruları olur. Bakın kuşlar uçtular, uçuyorlar şu an, evet. Hepsi gidiyor. Sadece şeyler kaldı. Şurada yavrular kaldı. Çoğu uçuyor şu an. Bakın şurada İstanbul'umuz. Şu diğer iki tane de şurada şey gidiyor. Benim kendi yavrularım gidiyor. Çam kabuğu kanatların. Beyazlar da çıksa beyazlar da uçar. Beyazlar da güzel uçuyor. Onlar da çıksın. Hatta şu mavilerin anne babayı da uçuralım. Uçarlarsa.
Evet. Gördüğünüz gibi pırıltıyı verdiğiniz gibi hemen indi kuşlar. Pırıltı verdik ya buradan. Onları kaldırdık. Kuşlara, kuşlar indi hemen. Diğer uçanlar. Ya bu... Evet. Bıldır bıldırcınları gösterelim. Bıldırcınlar ne alemde? Bıldırcınlarımız arkadaşlar güzel. Her gün her gün yumurtluyorlar ama e, birer birer yumurtluyorlar. Hep bir tane bir tane yumurtayı alıyorum. Şimdilik bıldırcınlar bu şekilde. Fazla da bir şey anlatmaya gerek yok bunlar hakkında. Evet. Kuşlar açlar. Kuşlarımız aç. Ben buğdaya geçtim. Buğday veriyorum artık kuşlara. Yani bir süre buğday vereceğim. Tekrar sonra karışığa geçeceğim. Çünkü e, bu son zamanlarda fazla uçuramadığım için yağ, yağ yani yağlanma yapmaya başladılar kuşlar. Bu yüzden de arkadaşlar yani şeyi karışığı bıraktım. Karışık vermeye devam etsem bayağı bir hantallaşacaktı kuşlar. Ben onun ayarını kendime göre yapıyorum. Hani siz de kendinize göre ayarlarsınız. Hani kuşlarınızda yani çok fazla kilo alma falan varsa, e, kuşlarınızda bir böyle yağlanma söz konusuysa onu güzelce düzenlersiniz. Bakın şu kümese girelim, bir yavruları inceleyelim. Bakalım ne alemde. Siz e, yorumlarda yazmışsınız. Yorumları okuyorum, merak etmeyin. Yorumları okuyorum ama hepsine yetişme gibi bir şansım yok maalesef. Hepsine cevap veremiyorum. E, yani aslında ve-, verebileceklerim var ama yani verirsem diğerlerine ayıp olacak. Hepsine bir yorum yani atamadığım için, cevap veremediğim için sıkıntı olacak. O yüzden ben de Instagram üzerinden yazılan mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi az önce gösterdiğim, ilk başta gösterdiğim hünkârı kazanmak isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmında benim Instagram şahsi hesabımı verdim. Oradan bana beni takip ediyorlar ve benim bu kanalıma abone oluyorlar. Bu kadar basit. Yani bu iki şey yapmayın arkadaşlar, çekilişi almayacağım. Yani güzel kuşlar veriyoruz. İnşallah hak eden kazanır. Burada beyaz hünkârların yavruları var bakın. Bunlar gayet güzel büyüyor. Burada İstanbul, İstanbul'umuz var. Bir tane tek yumurtası var bunun altında. Ona yatıyor. Burada da çam kabuğu kanatların yavrusu var. İki tane. Bu şekilde. Bakın. Suluğu ben çıkarayım. Suluk, sulukta su kalmamış. Onu dolduracağız onu. Onu dolduracağız. Evet. Şöyle ben bir çıkayım şuradan da. Anahtarım düştü. Evet. Çıkıyorum. Evet. Suluğu da dışarı koyduk. Evet evet evet. Tekrar bir şu kaçak kümesine gidelim. Ne var ne yok bir bakalım. Kaçak kümesinde. Evet arkadaşlar şöyle. Kaçaklarımız burada. Ya şu posta çok güzel bir posta da. Yani e, filo kuşu gerçi, posta değil. E, çok güzel bir nakışlı Filo. Yani buna eş olsa vallahi eş bulabileceğimi bilsem hiç elimden çıkarmam da çok güzel bir kuş. Hani kanatlarını görüyor musunuz? Bakın kanat kanat uçlarında buradan belli oluyor bantladığım kısımdan. Yani böyle e, nasıl derler, dantelli gibi bir kanat işlemesi var. Çok hoş bir kuş. Yani renk olarak da güzel. Yani şu an hata yok yani bu hayvanda hata yok. Tırnakların rengi aynı kendisi gibi e, kahverengi. Göz rengi deseniz zaten ateş ediyor. Yani çok güzel bir kuş. Yani orijinal kuş yani diyebiliriz. Bu beyazı bilenler biliyor. Beyazımız. Beyazımızı da vereceğiz arkadaşlar. Beyazı da haftaya. Bu beyazı da haftaya arkadaşlar veriyorum. Haftaya Perşembe günü. Yani zannetmeyin ki hani <laughs> bütün kuşları aynı kişiye vereceğim. Öyle bir şey yok. Herkes kazansın diye farklı farklı insanlara veriyorum. Mesela bir kazanan bir daha kazanamayacak. Yani o yüzden umudunuzu yitirmeyin ve kanalımızı takipte kalın. Kanalımız gitgide büyüyor arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Kanal on bin aboneye yaklaştı. Şu an dokuz bin altı yüz. on bin abone olduğunda kendimi tekrardan kameralara karşısına alacağım ve sizlere kuşlarını tek tek tanıtacağım. Kaç paraya aldım, ne kadar süredir bende falan hepsini tek tek tanıtırım. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.